Soner Bey, kişisel gelişim nedir?
Kişisel gelişim çok hızlı ilerleyen bu çağda, bu bilim çağında insanın kendisini tanımasıdır aslında. Kendi duyu organlarının, hassasiyetlerinin, zayıf noktalarının, güçlü taraflarının farkına varmasıdır aslında. Kişisel gelişimde siz eğer kendinizi iyi tanırsanız, nerede duracağınızı, nerede ilerleyebileceğinizi ve kendinize nerelerde bir pencere açabileceğinizin farkına varmak demektir. Aslında siz kendinizi iyi bildiğiniz zaman ilerlemek istediğiniz yolda daha hızlı ilerlersiniz. Çevrenizdeki ilişkileri daha iyi kurarsınız. Örnek diyorum, iş yaşantısında nerelerde, nasıl ve ne zaman hangi hareketleri ve davranışları uygulayabileceğinizin farkına varmak demektir. Kişisel ilişkilerinizde kimlerle ne konuşabileceğinizi, onlarla nasıl bir diyaloğa girebileceğinizin farkına varmaktır. Kişisel gelişim aslında zamanı çok iyi kullanabilmek demektir. Bu anlamda kişisel gelişim bizim için çok çok önemli ve çok hassasiyetle durulması gereken bir nokta. Çünkü siz kendi duyu organlarınızı, duygusallığınızı, zekanızı gerektiği yerde, gerektiği zamanda kullanamazsanız bunların tüm işlevselliği yere düşer ve kendinizi zayıf, karamsar, kötümser veya beceriksiz ilan edersiniz ki bu tamamen yanlış bir algıdır. Onun için kişisel gelişim çok çok önemlidir. Kişinin kendisinin aslında kendisinin geliştirilmesidir. Duyu organlarının, zekasının, davranışlarının geliştirilmesi anlamına gelir.
Kişisel gelişim seminerleriniz nelerdir?
Kişisel gelişim seminerlerimiz, örnek diyorum, beden dili iletişim çok çok önemli. Çünkü siz nerede olursanız olun, bedeniniz hareket ediyor. Konuşma tarzından daha çok ses tonunuz ve mimik hareketleriniz. Bir yere oturduğunuzda, bir sunum yaptığınızda ya da bir konuşma yaptığınızda kişiler komple sizin saç telinizden ayak parmaklarınıza kadar hepsini inceler ve analiz ederler. Aslında kendinizin bir ifade etme şeklidir. Problem çözme ve odaklanma. Biz Türkiye'de daha çok problem üzerine konuşmayı severiz. Çözüm olarak çözüm yollarından daha çok problemi nasıl büyütürüz mantığıyla hareket ederiz. Biz burada ise diyoruz ki çözüm noktalarında hareket etmek ne demektir? Zamanı iyi kullanmak burada çok çok önemli. Liderlik ve yöneticilik eğitimlerimiz, seminerlerimiz var. Duyu organlarımızı kullanma dediğimiz 3+1 Voltran'ı oluşturmak. Yani görme, duyma, hissetme, algılama, dokunma, bunların hepsini algılama.
Çocuklara yönelik eğitimlerimiz var. Ebeveynlere yönelik eğitimlerimiz var. Çocuklarda mesela odaklanma sorunu, ebeveynlere de çocukların sorumluluk duygusunu geliştirme, çiftlerde ilişkiler ve gelecek üzerine ben duygusunu geliştirmek, şirketlerde insan kaynakları üzerine ve performans artışı, zamanı iyi kullanma ve stres yönetimi diye birçok kişisel gelişim ve kurumsal eğitim danışmanlıklarımız var.
Kişisel gelişim eğitimleriniz her zaman oluyor mu?
Hemen hemen her ay birkaç tane oluyor. Zamanlı 15 gün öncesinden biz internet sitemizden veya maili olan danışanlarımıza mail atarak bunu bildiriyoruz.
Kişisel gelişim seminerlerinizi nerelerde yapıyorsunuz ya da kişi sınırlandırması var mı?
Bizim yerimiz Bostancı'da zaten. Eğer 15 kişilik bir küçük bir grubumuz varsa bunu kendi merkezimizde yapıyoruz. Ama eğer 15 kişiden daha fazla ise Avrupa'da da yani Taksim'de, Şişli'de, Bakırköy'de, Kadıköy'de de 5 yıldız, 4-5 yıldız otellerin lobilerinde, seminer salonlarında workshop olarak bunları yapıyoruz.